Günaydın. Günaydın.
Selamlar dostlar. Ne sıklıkla günaydın dersiniz? Bir amcamız var ki her gün, her saat, her dakika günaydın diyor. Tabii ki de o Uncle Grandpa.
Günaydın Bay Surat.
Cartoon Network iki bin on üç yılında Uncle Grandpa isimli bir çizgi dizi yayınladı. Birçok mantıksız olayın yaşandığı bu çizgi dizide boşuna mantık aramayın. Gerçekten mümkün değil. Zaten güldürmek için yapılmıştır.
Dur, yeter artık komik surat.
Bizde ise bayağı bir süre yayında kaldı. Tabii ben sürekli dizi Adventure Time ve Ben ten'i daha çok izlerdim o zamanlar. Benim pek sevdiğim bir çizgi dizi değildi. Yani o zamanlar birçok başyapıt yayınlandığı için onu izlemeye pek vakit bulamadım. Bugün Uncle Grandpa hakkında konuşacağız. Tabii konuşacağımız konu finali olmalı. Çünkü ortada bir karışıklık var. Abone olup videoyu beğendiyseniz videoya başlayalım. Ha bir de Discord'a gelmeyi unutmayın. Uncle Grandpa'nın iki final bölümü var desek yanlış olmaz. yüz elli ikinci ve yüz elli üçüncü bölümler. İlkinin ismi Enfes Grandpa. İkincisinin ismi ise Lise Yılları. İngilizce olarak da ekranda görebilirsiniz. yüz elli ikinci bölümün final bölümü olması bekleniyormuş ancak sonradan bir bölüm daha yayınlamışlar. Ama biz ikisine de bakacağız. Peki neden iptal oldu derseniz aslında yeteri kadar bölümü çıkmıştı. Ben on Alien Force, Ultimate Alien ve Klasik toplasanız yüz elli üç bölüm etmiyor. Yani gerçekten yeteri kadar bölümü var. Düşünsenize Ben on Alien Force gibi sağlam bir çizgi dizi sadece kırk altı bölüm. Yani bitmesinin sebebi artık yapılacak bölüm olmaması. Çizgi dizinin serüveninin sona ermesi. İlk önce yüz elli üçüncü bölümden bahsedelim. Bölümün başında anlarız ki Uncle Grandpa ve diğerleri lisedeler. Öğretmenleri de bayağı bir katı birisi. Hep cezalılar. Her biri teker teker sınıftan ayrılmaya çalışıyor ancak başarısız oluyorlar. Bu yüzden de aralarında zaman zaman sıkıntılar yaşanıyor. Cezadan kurtulamayacaklarını anlıyorlar ve hepsi birbirlerine daha fazla güvenmeye başlıyorlar. Bu öğretmenin dikkatinden de kaçmamış. Onları evlerine yolluyor ve bölüm bitiyor. Yani aslında bölümün anlatmak istediği ekibin lise yıllarında cezaya kaldıkları için arkadaş oldukları ve bundan sonra hiç ayrılmadıklarıdır. yüz elli üçüncü bölümdeki detaylar. Lise yılları bölümünün arka plan detaylarından dolayı seksenli yıllarda geçtiğini tahmin edebiliriz. Bölümde ana karakterlerin hep lakapları söylendi. Ekranda görüyorsunuz. Uncle Grandpa'ya soytarı deniyor. Yani bir hakaret söz konusu.
Pizza Steve alaycıdır. Müdür herkese kurtçuk diyor. Bölümde bir kez dördüncü duvar yıkıldı. Belibeg'in dişleri bu bölümde yuvarlaktır. Bölüm dört bölümde çelişmektedir. Bu bölümleri açıklamakla uğraşmayacağım. Zaten çok küçük konularda çelişme var. Görmezden gelebiliriz. Evet, detaylar bu kadardı. Siz de eklemek istediklerinizi yorumlara yazın. Şimdi ise yüz elli ikinci bölüme geldik. Bu bölümün özetini anlatmamı istemeyin gerçekten. Random olaylar var. Yani her sahne birbirinden bağımsız ilerliyor ki kısaca konusunu söyleyeceğim sadece. Uncle Grandpa bir kabus görür ve bu kabusta ise bir dev adam onları yiyor. Daha önce de bu tarz rüyalar gören Uncle Grandpa bu kabustan kurtulmaya çalışacak. Son sahnede ise tekrar ilk sahne gerçekleşiyor. Yani bölüm oradan oraya atlıyor. yüz elli ikinci bölümdeki detaylar. Bölümde tam on yazar çalışmıştır ki bu çok yüksek bir sayı. Bu bölümün tamamı aslında bir kabustur.
Oh no! This looks like the end!
Son sahnede Uncle Grandpa bu son gibi görünüyor demişti. Bölümde çizgi filmin sonuna geldiğine dair işaretler bulunuyor. Bir tane örnek vereyim. Antik Roma'da baş parmak aşağı diye bir hareket vardır. Bu işin bitti gibisinden bir anlama gelir. Bölümde de bu vardı. Buradan anlıyoruz ki çizgi dizinin işi bitmiş. Bölümde kaplumbağa ve tavşan yarışı izlendi. Bu dizi finali olarak üretilmiş olsa da bir sonraki bölüm yani Uncle Grandpa lise yılları dizi finali olarak yayınlanmış. Bölümde başka yapımlardan müzikler de kullanılmış. Evet, bu bölüm içinde detaylarımız bu kadar. Hangisinin gerçek final olduğunu seçmek kolay değil. Ancak anlarız ki yüz elli ikinci bölüm bir kabus olduğu için yüz elli üç gerçek finaldi. Konu olarak da Uncle Grandpa'nın lise yıllarını anlattı ki bu çizgi dizi için yeterli bir final. Yani son bölüm aslında karakterlerin arkadaş olma hikayesini anlatmaktadır. Şimdi benim görüşlerime geldik. Uncle Grandpa hakkında söylenecek çok söz olduğunu düşünmüyorum. Başta dediğim gibi eğlendirme amaçlı bir çizgi diziydi. Bu bakımdan finalinde çok güzel olmasını beklememek lazım.
Çok iyi.
Elbette o bile şu anki çizgi filmlere bin basar, en azından güldürücü özelliklere sahipti. Nadiren de olsa izlerdim. Ama o zamanki kaliteli yapım sayısı çok fazla olduğundan pek dikkat etmemiştim. Siz de bu konuda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Evet, bu video bu kadar. Umarız video nostalji yaşatmıştır. Uncle Grandpa biteli de tam altı sene olmuş. Abone olarak ve videoyu paylaşarak kanala destek olun. Zili açarak yeni atacağımız videolara anında ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.